Bir insan bir dünyaya bir çocuk getirdiği zaman onun büyümesini, görmesini, büyüdükten sonra okumasını, üniversiteyi bitirmesini, iş adamı olmasını veya başka konularda bir mühendis olmasını ister. Tabii ATİAD 1992 senesinde kurulduğunda biz de nereye gideceğimizi, ne yapacağımızı bilmiyorduk ama 15-20 iş adamı bunu kurduk. Şimdi geriye baktığınız zaman 35 sene içerisinde ATİAD çok güzel yerlere geldi. Bunu ben tabii sadece ben kendim için de söylemiyorum. Geçmişteki başkanlarımız bazıları vefat etti. Mezarları cennet olsun. Hepsinin emeği var. Bundan sonraki başkanımız da Aziz Bey de çok güzel devam ettiriyor. Güzel bir kurum oldu. Ve şu anda 1200-1300 kişinin buraya katıldığını söylediler. Tabii çeşitli sektörlerden, çeşitli ülkelerden. Bu bir eski, yani geçmişteki başkan olarak da beni çok sevindirdi tabii. Şimdi dünyaya baktığınız zaman gelişmiş ülkelerde, demokrasinin yani kuvvetli olduğu ülkelerde sivil toplum örgütleri yönetirler, yönetilmezler. Bu tabii ki bizim için de bir, Türkiye için de geçerli. Sivil toplum örgütleri ne kadar kuvvetlenirse insanların, orada yaşayan toplumun, ekonominin kuvveti demektir, güçlü demektir. Bunun için ben bunu her zaman için şunu söylüyorum. Almanya bizim için bir örnek olabilir. Burada doğmuş, büyümüş. Ben kendimden bahsetmiyorum. Ben sonradan gelmiş, yani 17 yaşında gelmiş bir kişiyim ama burada doğmuş, büyümüş kişilerin artık bir görevi bu. Yani iki ülke arasında köprü görevini görmeleri gerekiyor. Bu ülkenin bütün eğitimini almış, bu ülkede yaşıyor, lisanını almış, Türkçesi var, kültürü var. Yani iki ülkeyi bir araya getirmek için iyi bir köprü olarak görüyorum, görmek istiyorum. Ümit ederim bunu gençlik anladı, anlayamadılarsa da biz bunlara biraz da işte böyle bir toplantılarda, böyle bir beraberliklerde izah etmemiz gerekiyor. Yani bu bayrağın devam etmesi gerekiyor. İki ülke arasındaki bu köprü vazifesini daha iyi değerlendirmeleri gerekir diye düşünüyorum. Tabii bu çok önemli. Eğer ben bu ülkede doğmuş büyümüşsem şansım çok, çok iyi şansım var. Çünkü Almanya bugün de konuşmalardan, Maliye Bakanı'nın konuşmasından da anladığımız gibi Almanya'nın yani eksisi yok, müthiş bir artısı var. Bu demektir ki bu ülkede yatırımlar, girişimcilik destekleniyor demektir. Şimdi buradaki arkadaşlara, burada doğmuş büyümüş çocuklara, benim en çok yani gençlere, ki benim üniversitede de biliyorsunuz öğretim üyeliğim var. Tavsiyem şu: bu ülkenin eğitimini çok iyi alın diyorum. İyi öğretim alın, kültürünü alın, kendi kültürünüzü unutmayın. Bu girişimcilik ruhu Almanların çok önemli ve bunlardan disiplinli bir girişimciliği öğrenin, dürüstlüğü öğrenin diyorum. En büyük olaylar dürüstlüğü öğrenin ve bu ülkede yatırımcı olun diyorum. Çünkü bu ülkede yatırımcı olurken, olmak isteyenler için iyi bir business planı hazırlayarak devletin büyük destekleri var. Bu destekleri almaları gerekir diye düşünüyorum. Almanya'nın da buna ihtiyacı var. Çünkü yaşlanmadan dolayı Büyük bir şirketler artık ne yönetici bulabiliyorlar veya da girişimcilik ruhu da azalmaya başladı. Zaten biliyorsunuz 80'lerdeki çocuk azalmasından dolayı Almanlar nüfusu azaldı. Yabancılara ihtiyacı var. Yabancı işverenlere daha fazla ihtiyacı var. Hele burada doğmuş, büyümüş, bu kültürü almış, hatta Alman vatandaşı olmuş kişiler için tavsiyem hiç durmasınlar. Bu fırsatları değerlendirsinler. İşçilikten işverene veya bir memurluktan işverene küçük de olsa başlamalarını tavsiye ederim. Çünkü gelecek çok parlak ve çok açık ve net.